İyi günler olsun Hamdi Bey. Var mıdır bir isteğiniz? Sarı! Diye bağırdı Hamdi Bey yumruğunu havaya kaldırarak. İlyas'ın yüreği ağzına geldi. Bu da nereden çıkmıştı şimdi? Ne susuyorsun İlyas? Karşılık versene. Sarı! Nasıl susmasındı ki İlyas? Karşısındaki adamın Hamdi Bey olduğundan bile şüpheye düşmüştü. Karısının hazırladığı alışveriş listesini titrek eliyle kapı aralığından uzatan iki büklüm Hamdi Bey gitmiş, yerine Galatasaray forması içinde dimdik duran bu kanlı canlı adam gelmişti. İlyas bir haftalık izindeyken artık ne olduysa, nasıl olduysa, "Dilini mi yuttun oğlum? Sarı!" Karşılık verse bir türlü, vermese bir türlüydü. Hamdi Bey'in karısı Müzeyyen Hanım gürültüden patırtıdan hiç hoşlanmazdı. "Aman efendim, Müzeyyen Hanım teyzemiz ne derler sonra?" Hamdi Bey onu duymazdan geldi. "Sarı!" İlyas kapı aralığından içeriye bir göz attı. Müzeyyen Hanım evde yoktu anlaşılan. Olsaydı çoktan karabasan gibi çökerdi tepelerine. En iyisi Hamdi Bey'in suyuna gitmekti. Başka türlü kurtulamayacaktı elinden. "Kırmızı! Sesin çıksın sesin! Sarı! Kırmızı! Ha şöyle! Sarı! Kırmızı! En büyük! En büyük cimbom desene oğlum, en büyük. Cimbom! Yaşa İlyas! Akşam iki sıfır yeneriz Kartal'ı. Bak görürsün." İlyas babadan Beşiktaşlıydı. Öyle futbolla pek bir ilgisi yoktu gerçi. Tuttu takımdan beş futbolcu say deseniz sayamazdı. Yine de içinden nah yenersiniz demekten kendini alamadı. Hamdi Bey koca göbeği yüzünden üzerine küçük gelen formayı çekiştirdi. Yüzünde annesinden gizli dondurma yiyen bir çocuğun heyecanla karışık mutluluğu vardı. İlyas onu hiç böyle görmemişti. Yanakları al aldı yaşlı adamın. Saçları özenle taranmıştı. On yaş gençleşmiş gibiydi. Müzeyyen Hanım teyzemiz evde yoklar herhalde. Yoklar yoklar. Sen şimdi boş ver Müzeyyen teyzeni de git al getir şunları.
İlyas eline tutuşturulan listeye baktı. Vay anam vay! Cips, çekirdek, tuzlu fıstık, iki kutu bira. Aman efendim dokunmasın. Hey! Şampiyonluk maçı bu İlyas, şampiyonluk. Öyle kuru kuru izlenir mi hiç koca derbi? Ne diyorsam o. Fırla al getir bakayım ne yazdıysan. İlyas'ın aklı bu işe yatmamıştı ya, yine de sesini çıkarmamaya karar verdi. Hem Hamdi Bey'in karısı da evde yoktu. Adamcağız biraz olsun özgürlüğün keyfini çıkarsa ne olurdu? Ölecek hali yoktu ya. E, emriniz olur Hamdi Beyciğim. Ben hemen alır getiririm istediklerinizi. Ah şöyle İlyas, aferin. Hamdi Bey Galatasaray marşını söyleyerek kapadı kapıyı. Yönetici Çetin Bey ellerini arkasında kavuşturmuş asık bir yüzle Çilingir'i izliyordu. Çilingir genç bir çocuktu. Eğilmiş çelik kapıyı açmaya uğraşıyordu. İlyas da hemen yanı başındaydı çocuğun. Dün gördüm, konuştum diyorsun yani, dedi Çetin Bey. Evet albayım, dedi İlyas. Dediğim gibi, dün öğlen gördüm. Bir şeyler istediydi ama alıp getirdiğimde açmadı kapıyı. Ben de kapı tokmağına astım torbayı. Akşam çöp için geldiğimde torba yoktu. Belli ki almış içeri. Sonra kapıyı çaldım, açan olmadı. Bugün de ses seda çıkmayınca... İlyas, Hamdi Bey'in sipariş listesindekilerini söylemedi tabii. yetmiş beş yaşındaydı. Kalp ve şeker hastası olan bir adama bira, cips gibi şeyler aldığını söylerse başının derde gireceğini biliyordu. Ya Hamdi Bey biraları içip de... İlyas ter bastı birden. Yan gözle Menekşe Apartmanı'nın yöneticisi emekli albay Çetin Bey'e baktı. Adam heykel gibi dimdik duruyordu. İlyas iyice telaşlandı. Bu işin sonu ona dokunacak gibi hissediyordu. Tam o sırada Çilingir kapıyı açmayı başardı. Suratlarına çarpan kesif koku karşılaşacakları manzaranın habercisiydi. Çilingirle hesaplaştıktan sonra Çetin Bey önde, İlyas arkada girdiler daireye. Hamdi Bey'i kucağında cips paketiyle ruhunu teslim etmiş halde otururken buldular. Saçı başı dağınıktı yaşlı adamın. Forması sıyrılmış, beyaz tüylerle kaplı göbeği dışarı fırlamıştı. Sağ ayağı çıplak, sol ayağı terlikliydi. Yanındaki sehpada iki bira kutusu ve boş çerez kaseleri durmaktaydı. Televizyonda ise dünkü derbinin tekrarı oynuyordu.
Vah zavallı Hamdi Beyciğim, vah, dedi İlyas. Sen mi aldın İlyas bunları? İlyas kıpkırmızı kesildi. Düşüp o da ölecekti şimdi. Yok, aman efendim, yok öyle bir şey. Ben alır mıyım hiç? Çetin Bey, kafi kafi deyip susturdu onu. Sonra keseceğim senin cezanı. Bak karnı davul gibi şişmiş zaten. Kokma da başlamış. Üç dört gün olmuş öleli. Senin yanlışın var İlyas. Dün görmüş olamazsın Hamdi Bey'i. Anlaşılan köy havası yaramamış. Çarpmış seni. Bir daha izin yok sana. Köydekiler gelip görsünler seni. İlyas'ın aklı iyice bulanmıştı. Nasıl olur albayım? Dün, dün öğlen görüp konuştum Hamdi Bey'imle. Hiç olmadığı kadar sağlıklı görünüyordu. Çakı gibiydi. Yıllarca Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hizmet etmiş Çetin Bey netlikten hoşlanırdı. Soru işaretlerini hiç sevmezdi. Zaten hayal gücü zayıf bir insandı. Hamdi Bey ölmüştü. İşte tek gerçek buydu. Gerisi hikayeydi. İlyas'a karşılık bile vermedi bu yüzden. Gözlüğünü takıp dikkatle Hamdi Bey'i incelemeye koyuldu. İlyas ise hayal gücü geniş bir adamdı. Köyde büyümüştü. Çocukluğu anneannesinden dinlediği esrarengiz hikayelerle geçmişti. Başını arayan şehitler, bebekleri kaçıran cadılar, gece yarısı düğün yapan cinler, cüceler, tek gözlü devler. Büyüdükçe bu hikayelere daha az inanır olmuştu elbette. Yine de rahmetli anneannesinin anlattıkları dün gibi aklındaydı. Şimdi sanki o hikayelerden birinin içindeydi. Eli ayağı buz kesti. Belki de yanılıyordu Çetin Bey. Olamaz mıydı? Nereden bilecekti Hamdi Bey'in kaç gün önce öldüğünü? Yok karnı şişmişmiş de, yok kokuşmuşmuş da. Daha dün görmüştü işte. Hayal görmüş olamazdı ya. Ya gördüyse? Aklını mı yitiriyordu yoksa? Köyde yediği, içtiği bir şey mi dokunmuştu? Hamdi Bey de ne acayip ölüydü öyle. Sanki gözlerini dikmiş maça bakıyordu. Şimdi kıpırdayacak, sehpadaki biraya uzanıp İlyas bildiği ne kadar dua varsa okumaya başladı içinden. Dün akşamki maç ne olmuş İlyas? Diye sordu Çetin Bey. İşte tam da bu sırada. İlyas neredeyse ne maçı diye soracaktı. Bilmiyorum albayım demeyi başardı sonunda. Bir yabancıya aitmiş gibi çıkan sesiyle. Sahi hiç merak edip de bakmamıştı maça. İnceleme işini bitiren Çetin Bey doğruldu. Gözlüğünün üzerinden maça baktı.
Galatasaray bir sıfır önde. Bu maç aldılarsa şampiyon oldular demektir. Siz öyle diyorsanız öyledir albayım. Müzeyyen Hanım nerede? Var mı haberin? Sarıyer'deki hasta ablasına gitmiş olmasın albayım? Olabilir, dedi Çetin Bey. Yazık, adamcağızı tek başına bırakmış. Belli ki arayıp sormamış da. Çetin Bey telefonun yanındaki rehberi kurcalamaya başlamıştı bile. İlyas da öyle dikileceğine bir şeyler yapsaydı ya. Ne yapacaktı peki? Kıpırdayamıyordu ki. Korkudan kas katı kesilmişti. Derken ceza sahası yayın üzerinde kalan topa Schneider sol ayağıyla vurdu. Ve gol! Diye bağırdı spiker. İki oldu İlyas, dedi Çetin Bey. Dakika seksen. Bu maç dönmez artık. Galatasaray şampiyon bu sene. İlyas önce rüyada gibi golün tekrarını izledi. Ardından bakışlarını korka korka Hamdi Bey'e kaydırdı. Hamdi Bey, ben sana demedim mi İlyas, dermiş gibi belli belirsiz gülümsüyordu.